Ben ki aşkın badesini içmiş idiysem ne oldu? Ben ki aşkın badesini içmiş idiysem ne oldu? O yer için şu canımdan geçmiştiysem de ne oldu? Gene ben yandım. O yer için şu canımdan geçmiştiysem de ne oldu? Gene ben yandım. Gene ben yandım dağlar, gene mi ben yandım dağlar? Yoluna yolumu verdim, el kızı üç gün ağlar. Gene ben yandım dağlar, gene mi ben yandım dağlar? Yoluna yolumu verdim, el kızı üç gün ağlar. Yar deyip açtım gönlümü, yokluğum saydım ölümü. Yar deyip açtım önümü, yokluğun saydım ölümü. Yoluna civan ömrümü sermiştiysem de ne oldu? Gene ben yandım. Yoluna civan ömrümü sermiştiysem de ne oldu? Gene ben yandım. Gene ben yandım dağlar, gene mi ben yandım dağlar? Yoluna yolumu verdim, el kızı üç gün ağlar. Gene ben yandım dağlar, gene mi ben yandım Dağlar yoluna yolumu verdim, el kızı üç gün ağlar. Güne gün ömre ömür, gün gelir gece çürür, tomurcuklar ve çiçekler düşer ardına yürür. Güne gün
من قبلك فبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
İlahi ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, şu anda kapına geldik, yüce divanına durduk. Bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık. Bizleri yüce huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Yasinlerden, Tebarekelerden, Aşr-ı Şeriflerden ahseni kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cemi hata ve kusurlardan salim eyle. Ya Rabbi hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber var ise onları da ruhlarına hediye eyledik, İsal eyle. Tabi'in, tebeyyüt tabi'in, müfessirin ve muhaddisin ruhlarına hediye eyledik, İsal eyle ya Rabbi. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına meclisimizden haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu uzaktan yakından gelip şurada toplanan aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet, geride kalanlara sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi bu mübarek günde toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimize de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi yüce dinimize ve aziz vatanımıza göz diken ha dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat vermeyip onları ıslah eyle. Ya Rabbi ıslah olacak halleri yoksa onları Kahhar ismi şerifinde kahru perişan eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i nurlu yolundan bizleri ayırma. Onun ahkamını yaşayıp tatbik edenlerden eyle. Ya Rabbi kıyamet gününe kadar baki kalacağına vaat ettiğin dini İslam'ı ülkemizde payidar eyle. Ya Rabbi çocuklarımızı edepli, ahlaklı, faziletli, anasına babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına ve peygamberine hürmet ve tazim edenlerden eyle. Ya Rabbi vatanına, milletine, din ve mukaddesatına gönülden bağlı olanlardan eyle. Ya Rabbi namazına, niyazına, ibadet-ü taatına devam edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi her türlü afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, tehlikelerden, zarar ve ziyanlardan bizleri hıfz-ı hümaye eyle. Ya Rabbi hasreten günah hastalıklarından, haramlardan, ahlaksızlıklardan, yalandan, gıybetten, riyadan, hasetten, kibirden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bütün kıymetli uzuvlarımızı Mevlam için yaratılmış isen o yerde kullanmayı şuurunu bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabul olmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümana yakışmayan acizlikten, Tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızın kabulü son nefesimizdeki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çenemizi kapatmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz sana yalvarmayı bilmiyor ve beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin.
Çıkarken bakıyor yolda bir karınca sırt üstü uzanmış. Ya Rabbi yağmur ver, Ya Rabbi yağmur ver, bizi sulandır, bizi sulandır diye dua ediyor. Süleyman Aleyhisselam amin diyor. Amin deyince yağmur yağıyor, baştan başlıyor yağmaya. Cemaat da hadi geri dönelim diyor. Yüce Mevlamıza niyaz ediyor. Ya Rabbi diyor, ben daha duara çıkmadan siz duayı kabul ettiniz. Karıncanın duasını. Ama diyor amin diyene bakacaksın. Karıncasının söylediğine değil, onun duasına amin diyen kişiye bakacaksın. Şimdi bizim duamız değil, sizin amin demenize bağlıdır inşallah Rahman. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Buyurun günahlarımızın affı mağfireti için estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El-Azim, El-Kerim, El-Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El-Hayyel Kayyum ve etûbu ileyh. Tevbeten abden zalimen nefsen mevten ve la hayaten ve la nuşura. Es'eluke tevbeten vel mağfirete vel hidayete innehu tevvabur rahim. Ya Rabbi, ya Erhamen Rahimin. Küçüklüğümüzden bugüne kadar elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan vesaire azalarımızda küfür, şirk, hata, kusur, her ne türlü günah işledikse hepsine tövbe ettik, pişman olduk, bir daha işlememeye azmın cesmin kast eyledik. Ya Rabbi tövbe üzerinde bizi sabit kıl ya Rabbi. Tövbemizi bozdurtma ya Rabbi. Bizi günahlara daldırtma Allah'ım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. La ilahe illahu yef'alu ma yurid. Allahümme ente Allahümme la ilahe illa entel ganiyyu ve nahnu nahnu karar. Allahümme enzil aleyna'l gaybe vec'al ma enzelte lena kuvvete ve belagan illa Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines semai nekunu lena di'iden li evveline vel ahirin. Allahümme va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, vaghfir lana zunubana bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve erhamen rahimin. Ya Rabbi ya Erhamen Rahimin. Şu anda senin huzurunda toplanmış ve sana dua ediyoruz.
Dualarımızı dergahında kabul ve karin eyle ya Rabbi. Bizleri günahlarımızla beraber, sevaplarımızla beraber şu anda huzurundayız. Bizler aciz ve günahkar kullarız. Ne diyeceğimizi de bilmiyoruz ve şu anda senin huzurundayız. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, hayırlı rahmet nasip eyle ya Rabbi. Bizi rahmetsiz bırakma Allah'ım. Kazalardan, belalardan, musibetlerden, depremlerden, felaketlerden, zelzelelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, Rahman ve Rahim olan sensin Allah'ım. Bizi şu anda duyan sensin ya Rabbi. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden sensin ya Rabbi. Dualarımızı boş çevirme ya Rabbi. Bizleri bu piri fanilerinin, sebilerin yüzü hürmetine hayırlı rahmetle sulandırmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, tarlalarımızı, bütün mahsulatımızı bereketli eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, bizleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatinden mahrum eyleme ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda nasıl dua etmişse biz de aynı şekilde dua ediyoruz ve aynı şekilde de o duanın makbul olmasını istiyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hangi konularda sana sığınmışsa aynı konularda sana sığınıyoruz. Hangi güzellikler istemişse aynı güzellikleri senden istiyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Dualarımızı Kabe'deki dualara katarak kabul buyur ya Rabbi. Ravza-i Mutahhara'daki dualara katarak kabul buyur ya Rabbi. Arafat'taki dualara katarak kabul buyur ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, bizleri imanla, Kur'an'la huzur almayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, görünür, görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, şeytanlaşmış insanların şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri nefsimize baş başa bırakma ya Rabbi. Ya Erhamen Rahimin, sen işitensin, duaları kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Taha, Yasin ve hürmeti Seyyid-i Mürselin, kâf ehl-i iman ve insanlar için, hasen dualarımızın kabulü için, rahmetin bol olması için ve Allah rızası için El Fatiha.
Ekmek var var. Masalarda var abi.
Yemedim ya, yeriz ya.
Köye gittik köye, köye, telefon geldi. Köye gittik köye hacı. Hacı köye gittik.
Nasıl köye?
Telefon geldi.
Ayşe diyoruz, Ayşe yok. Ayşe, Sevim yok mu? Aa.
Tek günü yüzü hürmetine bize hayırlı rahmet, felaketlerden kurtar ya Rabbi, rahmeti bol eyle ya Rabbi. Hayırlı yağmur nasip et ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Taha Yasin bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Düğünlerde coşanlar, alemlere koşanlar, Taşlı köyü demeyi, paraları saçarlar. Vay Türkmenim Türkmenim, domatesi biberi severim. Vay Türkmenim Türkmenim, domatesi biberi severim. Paraları pavyonda yerim, evdeki karıya ne derim. Kibar kızın saçları sallanıyor, şeker yemiş dudakları ballanıyor. Kibar kızın güzelliği dilleniyor. Geri ver, geri ver, kibar yarim geri ver. Geri ver, geri ver, kibar yarim geri ver.